Sağlı sollu gelmeyin lütfen. Tamam, birinciyi vurduk. Diğerini de vurduk.
Bir düşman kaldı. Bir düşman.
Herkese selamlar arkadaşlar, ben Yunus, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Valorant'ta Astra oynuyoruz. Uzun zamandan sonra bu karakteri bir deneyeyim dedim. Bakalım karakteri eskisi kadar güzel oynuyor muyum? Şimdiden bana destek olmak için aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. Ayrıca açıklamalar kısmındaki Discord adresimize katılabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ilk round'dan şu mid'e bir tane smoke atmak istiyorum. Onun dışında diğer skill'lerimizi daha sonra kullanırız.
Dolduruyorum.
Niye böyle bir şey yaptın?
Senin kafanı.
Değişik bir arkadaş, okey. <laughs> Şuradan kuş avı yapıyorum ya, adamların kafasına çıt çıt yapıyorum.
Hadi yürü.
<laughs> Çok iyi lan. Küçük kafalar avlıyorum. Kafayı yiyeceğim. Sage niye öyle bir şey yaptı anlamadım. Taktik yapacaktık, midden falan gidecektik ama neyse. Şurada bir adam var, hemen onu vuralım. Ne oluyor? Smoke'ların içinde bir şeyler oluyor. Onu da ben vurdum. Hile miyim neyim lan ben? Tamam, bombayı kurduk. Son yükümüzü de bombanın üzerine atalım. En azından bir şey olduğunda çekerim falan. Evet. Round aldık. Garip bir başlangıç oldu. <laughs> İlk roundda neler olduğunu anlamadım. Şimdi ilk rounddan şuraya bir tane atalım. Sonrasında bir de şuraya atalım lazım olursa diye. Bir de sanırsam şuraya atsak yeterli olur. Şunu bir açalım. O orada marşarlı bir arkadaşımız var. Beni niye kör ediyorsun? Yazık kafanıza. Tamam, birinciyi indirdik. Kuş atacağım bu midden de. Şurada biri vardır illaki. Ne yapıyorsun lan orada çakal? <laughs> Çok iyi lan mutlu karşı takım. O adam ne yapıyor? Okey. Değişik bir maçtayız. Siz ne yapıyorsunuz orada ya? <laughs> Deli lan bunlar. <laughs> Ben de katılayım hadi.
Yok burada çocuk izliyor ya.
Her zaman gibi şuraya bir smoke'umuzu atalım. O ne lan? Sova oku geldi bize. Ne ya? Odin mi almış o? Psikopat herif. Oğlum ne oluyor? Onu da ben vurdum. Nasıl vurdum?
Spike B'de düştü.
Aa! Yitik Vandal. Oha.
Bir düşman kaldı.
Dur dur. Oha, sonuncuyu da biz vurduk. Yitik Vandal'ın animasyonu çok iyi değilmiş aslında ya. Aa, yüklerimi atmayı unutuyorum bu karakterde bak. Neyse şöyle atalım. Oğlum bu ne ya? Senin sorunların var cidden. Ne yapıyor lan o manyak herif? Oğlum bir geçeydik. Yaktı beni de. Sen ne yapıyorsun? Manyak kar. <laughs> Çok iyi. Herhalde karşımda Demirel'in altında oyuncular var. Bu arada yeni bir hesap açtım arkadaşlar. Bunu kasmayı düşünüyorum. O yüzden Asa falan aldım. Astra, Cypher vesaire böyle defans karakterler aldım. Onları çekeceğim. Bakalım nasıl olacak. Son iki oyuncu burada. Kör olduk. Çık kanka.
Dolduruyorum. Bir düşman kaldı.
Kanka sonuncu da orada. Helal size be. Ya arkadaşlar sizler nasılsınız? İyi misiniz? Maç çok kolay geçiyor. Şu andan bile <laughs> 12 vurdum.
Teçhizat lazım.
Değişik yani. Şöyle bir yapalım.
Gözden uzak.
Şurayı bir çekelim. Ne var ne yok.
Onları çekiyorum.
Biri varsa çekilsin. İnşallah yakında biri yoktur. Şöyle bir temkinli gidelim de yine biz. Bekle bekle oğlum, rushlama hemen lan manyak herif. Böyle smoke'lar atayım.
Gözden
Ondan sonra rushla. Buraya iki smoke tamam mis gibi.
Gözlerini kapatalım.
Kanka ama sağına soluna bakmadan niye gidiyorsun? Burada bir adam olabilir.
Gözlerini.
Onu vurduk tamam. Başka var mı başka?
Bir düşman kaldı.
Çakala bak. Headshot'lı headshot'lı vururuz. Headshot'lı. Nerede? Helal size be. Bu arada sabah uyanıp direkt video çekmeye çalışan Yunus'un tipi nasıl? <laughs> Önümü zor görüyorum şu an. Lan rakip teslim oldu. Niye teslim oluyorsunuz?
Saldıranlar kazandı.
Ulti atacaktım. Allah sizi kahretsin ya. Ulti atamadım. Evet arkadaşlar, ikinci maçta karşınızdayım. Bakalım FF verecekler mi bu sefer de?
Canım ne diyor?
Sağda adamlar var. Şunları bir vuralım.
Buradalar ha bu arada, hep de duvar falan kuruyorlar.
Arkadaşlar bir bekleyin.
Bastım ben.
Birinciye vurduk.
Buradalar burada.
Başka adam var mı? Bomba bende.
Ne görecekler?
Benim takıma konuşmam. Buraya bakmak
Diğerini de vurduk. Ha, bir ace gelir mi? Bir bela.
Bir düşman kaldı.
Arkaya.
Gelmez ya Allah.
Dolduruyorum.
Sonuncu adam da AFK'ymış. İki tane kafa yedi ne?
Helal.
Beyler bir dakika.
Aa,
Geldim. A taraf varmış. Şuraya bir C atalım.
Herkese diyorum.
Şöyle gelenler olursa çekelim.
alırım gerek yok.
Bir tane daha atalım şöyle. Q atalım. Giremesinler ya.
Bir adam mı bu?
Ben full engelleyeceğim onları. Adamlar yazık harbiden giremediler.
Dolduruyorum. Spike A'da düştü.
<laughs> Bomba sola düştü. Şöyle şu tarafa smoke atabilirim aslında.
Dolduruyorum.
Oğlum alıp gittim bombayı.
Bunda sadece güç.
Lan çocuğa oyun anlatıyorlar. <laughs> CS'den farklı
Eskiden mi geçtin sen?
Aynen.
özel güçler var diyorlar.
Yani.
Adam yok. Adam nerede bunlar?
Evet onu anladım.
Karşı takım nerede ya? Bir gelsenize Allah aşkına.
O sen misin yoksa?
Oo.
Tamam, ikisini de indirdik. Gayet güzel. Başka adam var mı bilmiyorum.
Bakma abi.
Bir düşman kaldı.
Top mid'de adamlar var. Oha, yağmacı falan almışlar oyuna yeni başlayanlar.
Astra aslan.
Bu ne oğlum?
Abi sen e-sporcu falan mısın?
Ya yok, o kadar da değil.
Yok ya, ne esarcısı?
<laughs> Bir de alsak.
Kırıyor kırıyor.
A'da düşman görüldü. Spike yerleştirildi.
Top mid'de adamlar var.
Ne güzel yalan.
Şurada bir adam var. Nasıl kaçtı lan? Bir daha gelsene. <laughs> Lol. Aslında şöyle bir C çekelim. Birileri varsa takılır ona.
Jet sana yalan attım kanka. Bu daha iyiydi.
A giriyor.
Karşı rakip bir garip. Bir türlü bir yerlere girmiyorlar falan.
Görüş kapanıyor.
Bu Şahin buranın.
Lan kör oldum, adam var. Nerede adam? Böyle bekleyeceğim smoke'un bitmesini.
Kanmadım kanka bu arada dediğine.
Ne yapıyorsunuz lan?
Sağlı sollu gelmeyin lütfen. Tamam, birinciyi vurduk. Diğerini de vurduk.
Bir düşman kaldı.
Bu ne ya?
Tertemiz.
Helal sana be.
Bir daha girek mi? Gruba alalım.
Ama yeter, FF vermeyin.
Arkadaş kişilik kabul et.
Yine FF verdiler abi. Bıktım, vermeyin lan. Bir oyun oynayalım. Son maç gireceğim. Yine FF verirlerse videoyu bitireceğim. Ne oluyor lan? Helal size. Şuraları smokelayalım, hızlıca girelim.
Attım kör gir.
Senin elon ne abi peki?
Ben platım. Lan adam burada. Oğlum konuşacağım diye öldüm.
Spike B'de düştü.
Adam geldi sağımızda.
Demiş yani hamam mı?
Hamamda hamam.
Tamam, birini vurduk. Helal size be.
Sniper hamamda.
Gelsene Allah aşkına.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aa, smoke şey attı, flash attı.
Bir düşman kaldı.
Helal lan sana.
Nerede?
Hadi aldın. Makine vur oğlum. Hadi.
Son 30 saniye.
<laughs> Nice try.
FF verebilir miyim?
Güzel deş, güzel.
Yok gel.
Ben rushlayalım bakalım burada birileri var mı? Artık oynama zamanı. Çok avans verdik.
Ya bu ne arkadaş?
Tamam. Birini vurduk.
Bizim takımda niye yok?
Ah be.
Helal.
Helal lan sana.
Güzel.
Uy, muj musun be? Lan kör ol.
Ayakta kalan son oyuncu.
Helal.
Bir düşman kaldı.
O adam çok pusuyor bu arada ya. Helal olsun.
Oo.
Videodasın ya, o yüzden aldım.
<laughs> Helal sana helal.
Aynen.
Sen mi?
Nokta cross abi nasıl bir şeymiş lan?
Şöyle bir şey yapsak ultimizi efsane olmaz mı?
Cross orada duruyor. Eğer söylemesem vuramayacak.
Anladım, gel. Gel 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 gel.
Ya ben şurada
100 vurdum, pusuyor hep ya.
Sağ yakında adam var abi. Ne oluyor? Vursana.
Heaven, Heaven, Heaven.
Short'ta, short'ta.
Son adam short'taydı. Tamam, helal olsun.
Nice.
Öyle.
Çok iyi. Arkadan neden AWP ile gelirsin ki? Tek de gelmemiş. İki kişi gelmiş.
Heaven çıksan sen sola.
Sağda. Ya oğlum zıplayıp zıplayıp duruyor. Ne yapıyorsun? Report'un dün bir smoke atsana. Tam ortasına doğru. Açılsın kapı.
Bir.
Al işte kanka ya.
<laughs> Olmadı.
Al adam bir şey ne yaptın ya? AP'm de gitti
Hadi YouTuber.
Yapmayın be.
Oğlum nasıl yanımdan çıktı?
Ben gidiyorum ya.
Yoluma TP'deydi.
Yemin ediyorum gidiyorum. İnşallah birileri gelmez.
NT.
Dur deneyeceğim.
Üçü bir yerde. Rica
Ah, tek mermi yemedi.
Ya sen insan mısın?
YouTuber.
Bir düşman kaldı.
Tamam, alabiliriz. Ah!
Ah be.
Oha! Oha!
Onları vur, onu vur ama ya. Şuraya bir çekelim.
Yayına
Direkt şuralara bir smoke atalım.
Gözden uzak.
Hızlı oynayalım ya.
Direkt abone oldum zaten.
Bakalım ne var ne yok.
Gözlerini
Hatta ultimizi kullanmamız yok mu? Şöyle bir ulti atalım.
Olmayan var mı?
Şöyle bir ulti atalım. Buraya direkt girelim.
Düşman görüldü.
Mis gibi.
Dolduruyorum.
Sağdaki jeti vurun. Sonra vurmuş bile.
Onun silahı var oğlum.
Tamam, onu vurduk.
Kur al kur al kur al kur.
Hayır, dikkat dikkat yok. Aman aman. İnşallah buraya atmaz.
Oğlum bekle sesini.
Hay ya duvar.
Spike B'de düştü. B'de düşman var.
Hayır. Bombayı versene bana ya.
Tamam, bir A'da, bir A'da, bir A'da.
Spike bende.
Yok, Sky yok.
Bir düşman kaldı.
Tamam, onu vurduk.
Teleporttan geliyor oraya.
Şurada bir yerde o da.
Pencere.
B'de düşman var.
Koşuyor lan adam direkt.
Hadi vur işte onu ya. Uzatma.
Lan nereye gidiyor? <laughs> Ya adam gitti.
Ulti var.
Lan nerede?
Spike it, spike it, spike it.
Oha!
Neyse, patlar patlar.
Ya da gitme, sevle patlayacak.
Şurada. Dur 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 öl.
Oha!
Tamam, öldü.
Helal.
Dur lan, ben smoke atmayı unutuyorum. Şu smoke'ları atalım.
Abi şaka gibi ya.
Şöyle şöyle.
120 vuracaktım.
Şöyle, hatta bir daha şöyle. Böyle böyle yapalım.
67 euro.
Buraya bir çekelim. Birileri varsa. Bomba gel, bomba şey et.
Evet. Sen gösterme Jet. Jet helal.
Tamam.
Geçelim.
Geberdi.
Yerden burada bir yerde de. Nerede? Ne oluyor lan? Şurada. Üstte.
Heaven. Heaven.
Kaç kişisin? AP'si olabilir.
Giriyor oynuyor.
A'da düşman var.
AP alıp kaçıyor. Kaçamazsın lan, gel buraya. Tamam.
Koş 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 koş.
<laughs>
Yeni video yazmışsın.
Tamam, farklı video atacağım. Hazırda var.
Gözlerini kapatalım. A'da düşman görüldü.
Lan bomba! Bomba! Bu arada her gün saat 1'de yeni video.
Ne görecek?
<laughs> Ne yapıyor ya?
Aa ölse yar. Lan! Lan 248 ya. Adamda şey var ya.
Ayakta kalan son oyun.
Allah ben de öldüm. <laughs> Son kez bir ultimizi basalım. Benim çıkmam gerekiyor. Çünkü kötü bir ulti attım lan, bir dakika. Neyse salla gitsin be. Ne olacak?
Oho Heaven beyler, B gel B gel B gel B.
Ölüm mü var sonunda? Eğlencesine bir video oldu.
Biliyorum.
3 tane video falan <laughs> çektim bugün. Yani yarım yamalak FF falan verdiler ama. Ay adam yok burada.
Heaven'dalar abi. Altı Heaven.
Ne oluyor lan? Ölmeye gideceğim büyük ihtimalle ya. O adam aa. Ha pingi var adamın. Yazıktır adama da. Son bir iki roundumuzu oynayalım. Benim çıkmam gerekiyor. Çünkü bugün cuma. Yani cuma günü videoyu çekiyorum.
Kanka bu ne lan? Canlar çok az öldü.
Cuma namazına gideceğim ve hani ben oyuna girdim ya.
Ben büyük ihtimalle Astra da öldü. Tamam Astra abi sen öne
Teleport geldiler. Şöyle bir teleporta şey atıp şöyle atıp
AP'ye bakın beyler. B burası B.
bakmamız yok mu?
Bir
Girmiş sadece.
O ne yapıyor la orada?
düşman kaldı.
Uzunda galiba. O da Heaven.
Bir de. Ya yine ulti bastı Allah'ım.
Ulti bas.
He alırsın AP'yi sen. Öldün ki.
Zaten son el.
Lan nerede? Şurada. Headshot attım. Ah helal.
Taraf değiştiriliyor.
Son ben normalde Reyna'yla 20 üstü vuramıyorum da şimdi YouTube videosunda olduğum için heyecanlandım, vuramıyorum.
Varmış abi bu ya.
Haydi.
Bir şey söyleyeyim mi?
<laughs> Şu smoke'u şuraya atalım. Bir one way smoke olsun.
Korkak bir karakter.
Bakalım birileri var mı? Burada birisi yok ya, bir dakika. Buraya şöyle bir şey atsak. Şöyle çekme atsak.
Ya ama bir şey söyleyeyim bak ben oraya ace attım sen geldin dokundun bana.
Çıksak.
Olur mu öyle iş ya?
Ben Sky çıksana kanka.
Spike yerleştirildi.
Aa lan ne oluyor?
Bir düşman kaldı.
Sonradan ben de çözün siz. Ne yapıyor lan?
Senin yüzünden öldüm lan.
Hatta ben hızlıca rush atayım. Aa çok iyi lan, FF verdiler.
Aa, FF verdiler. Aynen.
Savunucular kazandı.
Ama
Hadi görüşürüz.
Son 30
Videoya
tamam güzel.
saniye.
selamlar.
Hadi görüşürüz.
Gözlerini ne görecekler?
Alex. <laughs> Evet çok güzel bir videoydu. 3 tane FF verdirttik. Asya karakteriyle rakiplerimizi darma duman ettik. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.
Kanalıma gelen herkes benim baş tacım. Ne olur abone olun, buna muhtacım.